Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün ben sizin hakkımda bilmediğiniz şeyleri bileceksiniz. Mesela ismim Kerim. Hangi oyunları seçebilirim? Story seçebilirim, Murder Mystery seçebilirim, Parkur seçebilirim. Yani Roblox'ta oyun çok. İsterseniz bu videoya bol bol like atarsanız da facecam videolarım da gelecek. Evet arkadaşlar, 9 yaşım var. 10 Mart 2013'te dünyaya geldim. En sevdiğim renk mavi ve beyaz. Sevdiğim çizgi filmler de var. Mesela Kral Şakir, Canım Kardeşim, Pepe, Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi ve bir fazla. Ben birçok çizgi filmleri seviyorum ve hepsini izlemişliğim var. Evet arkadaşlar, şimdi ise sizinle pizzacıda çalış oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Oyunun sesleri kısılı. Evet, hadi başlayalım. Şunu seçelim. Hangi işte çalışsak? Bakalım. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Seçelim. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar, bana göre en uygunu, <clears throat> oyuna yeni girdim. O yüzden bu. Evet arkadaşlar, girdim. Ne istiyormuş bakalım. Evet, bekliyorum. Ve ne isteyeceksen söyle. Ha. İçecek istedi arkadaşlar. Ve gidiyor. Şimdi başka müşteri geliyor. Bu ne istiyor bakalım. Evet, bekliyorum. Düşünüyor ne isteyeceğini. Bu da içecek istedi. Seviniyor. Arkadaşlar ama bize para gelmedi. Pizzacı oldum. Bakalım ne istiyor. Wow. Yemek istiyor, onu düşünüyor. Şundan istiyor. Bu pizzadan. Bununla da ilgilenelim. Bakalım bu ne istiyor. Düşündü.
Bence bundan Hayda. Tamam, bununla ilgilenmişler. Hayır. Bakalım ne istiyor. Düşünüyor. Bakalım. Bu arada bu benim kıyafetimden. Bunun üstündeki. Bu kadın ne istiyor? Evet, sordum. Düşündü. Bakalım ne istiyormuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.